Duayen gazeteci Metin Karan için düzenlenen ellinci Meslek Yılı Onur Günü etkinliğine katılan Cumhuriyet Halk Partisi önceki dönem milletvekili Bekir Yurdagül, Metin Karan her şeyden önce iyi bir insan ve iyi dost dedi.
Ben de Sayın Metin Karan'ı kırk yıldır tanıyorum. bin dokuz yüz seksen altı yılında Kocaeli'nin en büyük ve en etkili sendikası Harb-İş'te sendika başkanlığına başladığım dönemden itibaren kendisiyle çok yakın ilişki içerisindeyim. Bizim evimizde e, Ulugazi'nin yanında Sayöz Apartmanı'nda oturuyorduk. Metin Karan da e, komşumuz sayılırdı. Sevgili eşleriyle beraber aşağı yukarı her akşam e, yürüyüş yolunda, o zaman yolun hem Hürriyet Caddesi hem Cumhuriyet Caddesi açıktı. E, Demiryolu da e, vardı o zamanlar. Sürekli her akşam e, karşılaşırdık, e, sohbet ederdik. Gerçekten hepimizin bir mesleği var. İşte e, gazeteci arkadaşlarımız var, avukat arkadaşlarımız, doktor, işte e, sendikacı, siyasetçi, öğretmen. Ama en önemlisi hangi meslekten olursak olalım insan olmak. Düzgün, doğru, namuslu insan olabilmek. O olduğu zaman arkasından hepsi de iyi gelir. Metin Karan gerçekten iyi bir insan, namuslu bir insan, düzgün bir insan. Kendisini tanımış olmaktan, arkadaş olmaktan çok mutluyum, gurur duyuyorum kendisiyle ve ailesiyle. Başarılarının, meslek yaşamının daha da elli yılın altmış yıl, yetmiş yıl olmasını diliyorum ve başarılar diliyorum.